Arda adam öldürmüş. Arda adam öldürmüş. Bunların hepsi susuyor. Benim kocam bunlar yüzünden hastalandı. Ah benim kocam bunlar yüzünden ölüyor. Bunlar neler yaşattılar bize. Bunlar yüzünden ölüyor.
Fulya. Fulya'cığım ne oldu bana? Niçin bu şekilde davranıyorsun? Ben sana ne yaptım? Sen ağlıyor musun? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Senin yüzünden ağlıyorum ben. Ben senin oğlun yüzünden ağlıyorum.
Fulya biz sana ne yaptık?
Yapma Hülya. Her şeyi biliyorum ben. Her şeyi biliyorum. Senin o oğlunun bir adam öldürdüğünü, Sultan'la Efsun'un da bu işe dahil olduğunu, senin de her şeyi bilip sustun, her şeyi biliyorum. Ben bugün ne konuştunuz da duydum. Bu kulaklarımla duydum. Kulaklarımla duydum, biliyorum. Biliyorum.
Fulya yalvarıyorum. Sus. Sus, duyacak birileri, sus.
Sizin yüzünüzden, sizin bu çirkin oyunlarınız yüzünden benim kocam hastalandı, tamam mı? Sen her şeyi biliyordun. Her şeyi bilmene rağmen sustun. Sen senin yüzünden. Senin yüzünden sen getirdin o Efsun'u bu eve tekrar. Hepsi senin yüzünden.
Ama Fulya ya, ya yalvarıyorum.
Çekil.
Fulya ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Kimse duymasın. Ne olur yeter ki kimse duymasın. Sus.
Yok yapamam ben. Ben böyle bir şey duymuş da duymamış gibi yapamam. Böyle bir şey bilmiyor gibi davranamam. Böyle bir şeyi saklayamam. Ben benden böyle bir şey isteme Hülya. Ben bunu zamanı gelince herkese bilmesi gereken herkese söyleyeceğim, tamam mı?
Hayır. Fulya. Fulya. Benim oğlum katil değil mi? Benim oğlum katil değil mi? Fulya hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey senin duyduğun gibi değil. Bak oyuna getirdiler benim çocuğumu. Kumpas kurdular. Biz seninle kardeşiz Fulya. Biz seninle hep kardeştik. Yalvarıyorum benim çocuğum hapishane köşelerinde çürüyecek, sus.
Yapamam.
Böyle bir sır bizim ailemizi felakete sürükler Hülya. Böyle bir şeyi saklayamam. Arda'nın da kurtulması için bu gerçeğin ortaya çıkması lazım Hülya.
Fulya ne olur bak. Fulya ben anneyim. Bak anne olacaksın bak. Bak çocuğun burada. Senin de çocuğun olacak. Çocuğumu alma benden. Fulya benden çocuğumu ne olur. Kardeşim bak ayaklarına kapanıyorum sana yalvarıyorum. Dizlerine kapandım yalvarıyorum sana. Çocuğumu benden ayırma yalvarıyorum oğlumu. Ben de alma sana yalvarıyorum Fulya. Fulya abimi düşün. Abim bunu öğrenirse ölür. Benim abim bunu öğrenirse ölür, ölür.
Senin abin bugün zaten ölüyordu. Senin bundan haberin var mı? Var mı haberin bundan?
Sen, Fulya sen ne diyorsun? Ne oldu abime ne oldu?
Kendini kaybetmiş. Bugün kalkmış. Otelin çatısına çıkmış. Bilinci gitti herhalde. İlaçlardan. Biz böyle son anda yetiştik. Gitmeseydik düşecekti, ölecekti. Yani hastalıktan değil, çatıdan düşüp ölüyordu. Hepsi senin yüzünden. Senin bu aileye yaşattıkların yüzünden Mehmet hastalandı.
Abi, a, abicim, abicim, abim.
Ama yok. Ben yarın Mehmet'i doktora götüreceğim. O biraz kendine gelsin. Biraz toparlansın. Oturup ona bütün yaptıklarını, bütün bu rezaleti tek tek hepsini ne yaptıysan anlatacağım Hülya. Hepsini anlatacağım.
Ya, a, a,